Siz sordunuz, ben cevaplıyorum. Kanalın topluluk kısmında birkaç gün önce soru cevap yapalım diye sizden istekte bulunmuştum. Sizler de çok sağ olun, sorularınızı sordunuz. Birazdan o sorulara girişeceğim. Ama öncesinde arada bu topluluk kısmına bakın. Şimdi muhtemelen soru cevabı kaçırdım, görmemişim diyenler olabilir. Burası genelde mobilden galiba rahat görülüyor. Siz arada internetteyken de, yani PC'deyken de o topluluk kısmına baksanız iyi olur. Özellikle üyeler, katıl üyeleri. Siz de orayı sık sık inceleyin. Orada anketler yapıyorum, erken erişim veriyorum, üyeleri selamlıyorum falan filan. Hadi soru cevap. Dark Souls oynadın mı abi? Oynamadıysan hiç oynamayı düşündün mü? Dark Souls 1, Dark Souls 2, Bloodborne, bu üçünü oynadım ve bitirdim. Dark Souls 3 duruyor şimdilik ama ileride tabii ki oynamayı düşünüyorum. Canlıda sormuştum, cevapladınız mı bilmiyorum ama size bir Pokemon'u yeniden tasarlama şansı verseler bu hangi Pokemon veya Pokemon'lar olurdu? Volkan'la yaptığımız canlı yayından bahsediyorsun galiba. Ya şimdi düşündüm de zor soru ya. Şurasını değiştirsem. Kuyruğunu çevirip yukarı sık... O. Üçüncü kulağı eklesem. Kötü durdu. Oğlum harbiden zor soru lan. Bunda tipini beğenmediğim bir Pokemon söyleyeyim bari. Galar Rapidash. Hayat nasıl gidiyor? Yani şimdilik 2020'den pek bir farkı yok. Böyle bu zamanlarda kimsenin böyle süper inanılmaz iyi gidiyor diyebileceğini sanmıyorum. Bu global sorunlardan sıyrıldığımızda daha iyi olacak inşallah. 2021'de çıkması muhtemel olan Switch Pro'dan beklentilerin nedir? Bu soru için direkt video hazırladım. Eğer gözünüzden kaçtıysa hemen şu yukarıda, doğru gösteriyor muyum? Galiba gösteriyorum. Şu yukarıdaki karttan izleyebilirsiniz. 5 yıldır YouTube'da olan, 3 yıldır da Twitch'te canlı yayınlar yapan birisin. Bu uzun süreçte bunlar senin hayatını değiştirdi mi? Bir şeyler kattı mı? YouTube, Twitch işleri yüzünden herhangi bir büyük sıkıntı yaşadığın oldu mu? Kısa bir süreliğine de olsa şu anki eşim o zamanki sözlümle böyle acaba bu bir bağımlılık mı falan gibi biraz sorunumsuz, daha büyük soruna dönüşmeden bir şeyler yaşamıştık ama onu atlattık. Bunun dışında bir düşünüyorum. Yo, yani güzel şeylerle geçirdim vaktimi. Bunu bir yandan kayıt altına alarak işte sizlerle paylaştım bunca yıl boyunca. Şu an artık daha farklı konsepte yapıyorum ama ya şimdi normalde şu anki mesleğimden ötürü de kalabalığa hitap etme yeteneğim veya böyle bir şeyi becerebildiğimi düşündüğüm için YouTube'da o konuda iyice piştiğimi de düşünüyorum. Bu konularda bayağı işime yaradı tabii. Yavşak mod 10. Sizler gibi muhteşem insanlarla da tanıştım yani en büyük kazancım bu oldu tabii ki. Yavşak mod off. Desk setup'ını bir videoda gösterir misin? Önümüzdeki 2 ay için video fikirlerini not aldım. Tabii ki şimdilik size göstermeyeceğim. Bunu da yazdım kenara. 5 yıl içinde görmeyi en çok beklediğin 5 oyun ne? Breath of the Wild 2, Metroid Prime 4, Super Mario Galaxy 3, Super Mario Odyssey 2, Witcher 4. Çekiliş detaylarını ne zaman açıklarsın veya katıl özel çekiliş mi olacak? 10.000'e iyice bir yaklaşalım, o zaman açıklayacağım detaylarını. Tam olarak nasıl katılabileceğinizi, çekilişin hangi şartlarda yapılacağını, bir de ne kazanacağınızı. Katıla özel olmayacak, yani en azından çekilişin büyük bir çoğunluğu herkese açık olacak. Katıla özel bir şey de ekstradan yapabilirim. Bu da haberini, yani haber veririm size bununla ilgili. Abi en sevdiğin oyun serisi ne? Benim Mario. Benim de Zelda. 10K olunca ne yapmayı düşünüyorsun? Yani 10K olunca mucizevi bir şey gerçekleşmeyecek. Sadece bu bir kilometre taşı olacak. 10 kanalı 10.000 olan birisi olacağım. Ama son zamanlarda kanal nasıl gidiyorsa o şekilde devam etmesini planlıyorum. Face reveal yapacak mısın? C. Şu aralar neler oynuyorsun? Cyberpunk 2077'yi bitirdikten sonra CD Projekt Red'in üzerimdeki kötü etkisini kaldırmak için Witcher 1'e tekrar başladım. Vakit buldukça biraz onu oynuyorum. Bir de zaten sen DH katıl üyesi olduğun için Super Mario Bros. 3'ü oynadığımı biliyorsun. Katıl özel seri sonuçta. Buraya da reklam yapıştırdım. Katıl özel serimiz devam ediyor bu arada. Madem reklama başladım arkadaşlar, destekleriniz çok önemli. Her like beni YouTube'un öne çıkarması açısından çok kıymetli. Destekleriniz için çok teşekkürler. Videonun sonunda bunu izlerken beğendiyseniz like atarsanız sevinirim. YouTube'a ilk nasıl başladın? Nasıl böyle bir fikir oluştu kafanda? Ayrıca başlama amacın neydi? Çok basit. Etrafımda, yani sosyal hayatımda oyunlarla çok ilgilenen, oyunlar oynayan, oyun muhabbeti eden kimse yok. Sıfır. Sıfır. Yani resmen sizlerle tanışmak için açtım diye. Bu sefer gevşeklik değil bu arada. <laughs> Gerçekten yani oyun oynarken videosunu koydum ki kanalın ilk videolarına bakarsanız öyle YouTube'un içinden geçecek bir kanal konseptim yoktu. Baya baya dümdüz oynarken videosunu koyuyordum. Bu sayede işte birileriyle tanışırım. Bu oyunların üzerine muhabbet döner filan. Bir yerden sonra işler ciddiye binmeye başladı. Şimdi 10.000'e doğru gidiyoruz yani. Bu kadarını ben de planlıyor muydum? Hayır, zamanla gelişti açıkçası. Ne tür müzikler dinlersin? Son zamanlarda dinlemekten bıkmadığın birkaç müzik söyler misin? Ben genelde enstrümantal müzik dinlerim. Yani bunun içinde klasik müziği say, soundtrackleri say, dizi, film, anime hiç fark etmez. Soundtrack. Film müziği, dizi müziği. Bunların arasından Witcher müziklerini son zamanlarda çok dinliyorum. Witcher Eon diye yazarsanız YouTube'a bir edit var. O çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Genel olarak bütün Witcher müzikleri aslında hoşuma gidiyor. Scribble It gibi katıl üyeleriyle oynayacağım video seri haline gelecek mi yoksa tek bir defa oynayıp bırakacak mısın? Örneğin Gartic Phone gibi. Yani bir seri yapmayı düşünmüyorum. Bu baya baya işte Discord'daki özel abone kısmında muhabbet döndürüyoruz. Hadi gelin bir oyun atalım. Bazen kayıt dışı da oynuyoruz. Bazen ben söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hadi bunu bir kayıt alalım diyorum. Scribble It de öyle gelişti. Bir çok da plan yoktu açıkçası. Gartic Phone da arkadaşlar müsait olursa o videonun altında inanılmaz istendi. Böyle bir isteği geri çevirmem ben. Az çok biliyorsunuz yani ben çok absürt bir şey olmadığı sürece izleyiciye hitap etmeye çalışan bir insanım. Gartic Phone'da çekeceğiz müsait bir zamanda. Ki Gartic Phone oynuyoruz biz yani aramızda. Sadece kayıt tuşuna basarım. En sevdiğin 3 film.
Şimdi Doktor Clark, bununla ilgili video gelecek. Çok çok spoiler vermeyeyim ama biraz sırf video geleceği için yumuşak geçiş bir cevap vereyim. Yüzüklerin Efendisi'nin 3 filmi diyeyim. Hobbitler'de Yüzük Kardeşliği, İki Kule ve Kralın Dönüşü. Ama bunlarla ilgili video gelecek. WhatsApp'ın şu yeni kararından dolayı Telegram, Sinyal gibi programlara geçtin mi yoksa WhatsApp'ı kullanıyor musun? Valla kullanıyorum arkadaşlar, yani <laughs> bir iki gün geçtikten sonra aklı başında insanların da yaptığı açıklamalara göre, ki ben de öyle düşünüyorum. Yani bizim bilgilerimizi almadıkları program yok ki, sadece WhatsApp'ı mı günah keçisi yaptınız burada? Ulan bir tane programı indirirken siz farkında değilsiniz, o parmak izinizi alırken orada nelere onay veriyorsunuz bir farkında olun. Galeriye ulaşıyor, mesajlara uğraşıyor, internet geçmişine ulaşıyor. Adam internette ne araştırdığına ulaşıyor. Oradan reklam gösteriyor sana ya. Senin kanepede yatan dayının fotoğrafını ne yapsın? Çekiliş sadece katıl üyelerine mi olacak? Hayır. En sevdiğin indie oyunlar. Zor soru. Bir tane söyleyeyim şimdilik. Stardew Valley. Favori oyunun, filmin, kitabın nedir? Neden? Favori oyunum Zelda Breath of the Wild. Bununla ilgili çok video yaptım. Kanalı karıştır istersen. Favori filmim hadi Yüzüklerin Efendisi Kralın Dönüşü diyelim. Bunlarla ilgili biraz daha ayrıntılı video gelecek. Neden kısmını oralara bırakayım şimdilik. Spoiler vermeyeyim. Favori kitabımda yine Yüzüklerin Efendisi diyebiliriz aslında ya. Benzer sebeplerden, yani o evreni, içerisindeki yaşananları, karakterleri, karakterlerin arasındaki diyalogları seviyorum. Yeter artık bıktım diyerek bir oyun oynamayı bıraktın mı? Bıraktıysan hangi oyun? Super Meat Boy. İlk oynadığın oyun konsolu ve oyun nedir? İlk oynadığım ve sahip olduğum oyun konsolu Sega Master System 2 idi. Onun içerisinde de Alex Kidd in the Miracle World'ü ilk kez oynadım. 6 yaşındaydım. Bir anime karakteri olmak isteseydin hangi karakter olmak isterdin? Gintama'dan Gintoki. 3 tane oyun. Seçtiğin oyunun yeni bir oyunu bir daha asla çıkmayacak. Hangisini seçerdin ve neden? Çok kolay oldu ya. Pokemon. Kanalda gelecekte neler yapmayı düşünüyorsun? Ne gibi değişik içerikler bizi bekliyor? Size video başlıkları ve konu başlıkları da dahil bir şey söylemek istemiyorum. Bu biraz spoiler'a kaçacak. O yüzden böyle bir şey söylemeyeyim ama biraz daha genel anlamda mesela videolar arasında filmlerle ilgili videolar gelecek. Oyun hikayeleriyle ilgili videolar devam edecek. Hani bu 5 dakikada bir oyun hikayesi, 9 dakikada bir oyun hikayesi gibi. Dizilerle ilgili özellikle son zamanlarda izlediğim bir şey eğer bende güzel bir etki yaratmışsa ve üzerine konuşmaya değer bulduysam son zamanlarda izlediğiniz kalitede olmasına çalışaraktan böyle videolar çıkaracağım. Switch ile ilgili videolar devam edecek çünkü yani kullandığım oyun aletleriyle ilgili aynı aleti kullananları da bilgilendirmek istiyorum. Böyle aramızda bir paylaşımlar yapıyoruz. Benim eksik olduğum yerlerde sizler videoların yorum kısmında o eksikleri gideriyorsunuz. Koleksiyon videoları gelecek. Ara sıra arkamdaki bu yeşil ekran olmadığını fark ettiğiniz kısım Normalde orijinal benim kitaplığım tam şurada gözümün önünde duruyor. Oradaki oyunlarla ilgili ayrıntılı video gelecek gibi. Arada bir de böyle en azından oynaması ve incelemesi değer oyunlar kod olarak gelirse o tarz incelemelere devam edeceğim. Normalde kimsenin oynamayacağı tarzda yeni çıkacak özellikle Nintendo ağırlıklı oyunlar gelirse onların ilk bakışları, incelemeleri, böyle kritik yerleri filan editli şekilde gelecek gibi. Katıl özelde de işte yeni oyunları durmadan Let's Play halinde yayınlayacağım. Bunu da söylemiş olayım. Abi Nintendo'da sürekli bölge değiştirerek oyun alıyorum. Bazı bölgeler sıkıntılı dediler. Ne gibi bir sıkıntı var? İkinci sorum, bu oyun satın alınca gelen altın ne işe yarıyor? Çok mu önemli? Bölge değiştirince siliniyor. Üçüncü sorum, Nintendo Switch mi Switch Lite mi? Bölge değiştirerek mantıklı hareket yapıyorsun. Her farklı bölgeye yeni bir hesap açmak çok mantıklı değil. Durmadan hesabını Nintendo senin değiştirmene izin veriyor. O yüzden bu yoldan devam. O altınları galiba indirim olarak kullanabiliyordun. İşte 500 altın 5 euroya mı denk geliyordu? Öyle bir şey. Onu bir araştır istersen. Ben de neredeyse hiç kullanmadım ama üfürmeyeyim şimdi. Nintendo Switch mi Lite mi ya da normal Switch? Witcher kitaplarını okudunuz mu? Okumadıysanız okumayı planlıyor musunuz? Okuduysanız düşünceleriniz neler? 6 kitabı birden set halinde aldım. İlk kitabı bitirdim. 3. kitabın ortalarındayım. Yani bitirmeden de öneriyorum şimdilik direkt. Özellikle oyunları oynayıp beğendiyseniz direkt Geralt'ın gözünden bir kitap okuyorsunuz. Geralt'ın resmen side mission'ları, yan görevlerine şahit oluyorsunuz. Özellikle dizide geçenlerin çoğu zaten kitapta da var. Bunu da söyleyebilirim. Şimdi benim okuduğum yerde mesela kitap dizinin de önüne geçti. Dizinin yeni sezonunu biraz daha mantıklı, biraz daha bilinçli izleyeceğim. Genel olarak öneriyorum, evet. Ölü bir konsolu canlandırma fırsatın olsa hangi konsol olurdu? Kesinlikle SNES. Yani şu anki oyun yapımcılarının şu anki yaratıcı fikirlerini SNES gibi bir konsolda kullanmalarını isterdim. Evet, yani grafiksel olarak çok düşürecek seviyeyi bu durum ama yani orada neler yaparlardı çok merak ediyorum. Pokemon Showdown oynayacak mısın? Kanal için soruyorsan hayır. Ne olduğunu biliyorum bu arada. Ben de arada sırada özellikle turnuva önceleri takım deniyorum orada. Ama kanala öyle bir içerik çekmeyeceğim, hayır. Abi neden Twitch'te Just Chatting yapmayı bıraktın yoksa yapıyor musun? Hayır, yapmıyorum çünkü az kişi geliyor. Just Chatting sohbet etmek için var. Sohbet edecek kimse olmayınca YouTube'da yapıyorum artık. Fobin nedir? Neden bilmiyorum ama merak ettim. Yüksekten korkuyorum. Kaç yılında YouTube hayatına başladın? 2015'in sonu 2016'nın başı gibi diyebiliriz. Aslında daha önce başladım da yani en azından 2015 içinde kesin başlamıştım. Ama birkaç videom bu ne lan izlenmiyor diye silmiştim. Yani biraz sabretmek gerekiyormuş. Switch'te oynadığın en underrated oyun. Link's Awakening ya. Yani remake diye biraz da performans sıkıntıları var diye aslında çok gömüldü. Ama bence gerçekten çok güzeldi. 5 yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Birkaç farklı cevabı olabilir bunun. Birincisi, bilmiyorum biliyor musunuz? Evlendim zaten. Bu süre içerisinde en azından bir adet çocuğu kucağıma almış bir baba olarak görüyorum. İkincisi, sizlerin de desteğiyle, sizlerin de katılımıyla çok daha büyük bir kitleye hitap eden bir YouTube kanalı olduğumu görüyorum. Hatta esas bir sır vereyim mi?
Parasını buradan kazanan biri olarak görüyorum kendimi. Bu sayede kendimi tamamen içerik üretmeye adayabilirim. İki Pokemon oyununu da oynadın. Let's Go ve Sword Shield. Hangisini oynarken daha çok eğlendin? Güzel soru. Şimdi yani Shield'ı çok daha uzun süre oynadım tabii. Oynarken eğlendim aslında ama daha kompakt bir eğlence sunmuştu Let's Go. O yüzden galiba buna Let's Go diyeceğim ya. Ragecast'ler devam edecek mi? Eski kanal Rage Oyun neden Game Clips olarak değişti? Ragecast bir denemeydi. Yani ilerisi için tekrar böyle bir proje yapar mıyım bilmiyorum. Şimdilik bu kanala odaklandığım için diğer kanalı resmen bekletiyorum. Şimdilik o öyle beklemede. İsmini tekrar değiştirebilirim. O konuda sıkıntı yok. Bütün odağımı ve emeğimi buraya harcama kararı aldım. Oraya şimdilik bir şey yapamıyorum. Ragecast benzeri bir şey ileride gelebilir. Souls oyunlarını oynadın mı? Oynadıysan sence hangisi daha zor? Dark Souls 1, Dark Souls 2 ve Bloodborne'u bitirdim. Bunların arasında en zoru yani bir yerden sonra zorluklarını kaybediyorlar. Şu an üçüne de girsem o kadar zor gelmez çünkü hepsinin içinden geçtim. <laughs> Ama genel olarak Bloodborne bir tık daha zor bence bunlardan. Seviliyorsun. En sevdiğin oyun karakteri ve neden seviyorsun? Hep de video içeriği olacak sorular sormuşsunuz ha. En sevdiğim oyun karakteri Red Dead Redemption 2'den Arthur Morgan. Nedeni ise çok iyi yazılmış lan. Abi Fire Red ne zaman devam edecek? YouTube ve Twitch hayatında moralini bozacak kadar kötü yorum aldın mı? Yok ya. Yani kötü yorum aldım mı? Evet, ana avrat küfür edenler de oluyor. Yani burası internet, yani kimsenin elinden klavyesini alamazsın. Ama yani ben şöyle avantajlıydım. Çok küçük yaşta başlamadım YouTube'a. Yani eşek kadar adamken. Yani normalde sosyal hayatta yüzüme karşı edemeyeceği lafları internetten rahat rahat söyleyebilecekleri için yani bir moral bozukluğu yaşamadım açıkçası. Çünkü internet. Gerçek adın ne? PlayStation 5'e hangi oyunlar çıkarsa koşa koşa gider PlayStation 5 alıp gelirsin. Bloodborne 2. Başka bir şey gelmedi aklıma ya. YouTube'da ya da daha doğrusu internet hayatında şu işte benim hedefim, bunu başarmak için emek veriyorum, buna ulaşana kadar çalışacağım dediğim bir hedef var mı? Kilometre taşım var mı? Bunu belirlemek zor. Mesela eskiden desen 10.000 abone olmak derdim ama şimdi 10.000'e çok yakınız. Şimdi 100.000 diyebilirim. Ama esas olay yani böyle çok aboneli bir kanal olup da az izlenmemek diyebilirim. Yani İnsanlar bu kanalı izlemeyi tercih etmeli. Yani bir abone olayım da kenarda kalsın dememeliler. Bunun için birazcık çaba gösteriyorum artık en azından. Yani eskiden Let's Play yaparken kesinlikle böyle bir amacım yoktu. İzlerseniz izleyin modundaydım resmen. Böyle olmaması gerekiyormuş. Artık bu dediğim şeyi gerçekleştirene kadar çabalıyorum. YouTube dışında yaptığın başka bir iş var mı? YouTube ve Twitch dışında hangi mesleği yapardın? Evet var. Şu an üniversitede araştırma görevlisiyim. Hala o şekilde çalışıyorum. Azerbaycan'da abonelerin olduğunu biliyor muydun? Aslında biliyorum. Hepinize selam olsun. Kanalın analitik kısmından böyle ülkelere göre dağılımı görebiliyorsun. Orada da yanlış hatırlamıyorsam böyle %1 gibi bir civar Azerbaycan'dan da, evet. Hangi mikrofonu kullanıyorsun? Sesini beğendim, ben de almak isterim. Mikrofon Blue Yeti Blackout Edition ama beğendiğin şey Allah vergisi. Kaç santim? Çok santim. Hiç Otome oyunu oynadın mı? İlk kez duyuyorum ya. Bu da benim cahilliğim olsun. Oynamadım. Pokemon Shield serisinin en azından bir final bölümü çekecek misin yoksa böyle mi kalacak? Böyle kalacak. Final çekmelik bir durum değil. Yani oyunun %30'unda filanız. Böyle kalacak. Devam etmeyecek. 2021'de çıkacak olan Shin Megami Tensei'nin ilk bakışını çekmeyi düşünüyor musun? O seri katılığa özel mi olacak? Gelecekte çekeceğim bütün seriler katılı özel olacak. Bu soruyu şöyle algılıyorum. Shin Megami Tensei'ye seri çeker misin gibi algılıyorum. Olabilir. Bir çıksın da. <laughs> Namussuz oyun bir çıksın da çekmesi çok kolay. Oyun dünyasındaki şirketlerden birinin yöneticisi olsaydın hangi şirketin başında olmak isterdin? Ne gibi fikirlerin olabilirdi? Yani çok klasik olacak ama tabii ki Nintendo. Fikirler de yani şu an o işlerle hiç uğraşmadığım için sürecin nasıl geçtiğini hiç bilmiyorum. Üfürmüş olurum. Çok üfürmeyeyim. Ama böyle ben neden oynamaktan hoşlanıyorsam o tarz oyunlar yapılması yönünde <laughs> emirler verirdim herhalde. Yapın lan işte Zelda. Star Wars izledin mi? İzlediysen en sevdiğin filmi hangisi? Tabii ki izlediğim 4, 5, 6, 1, 2, 3 şeklinde izlenmesini tavsiye etmekle birlikte en sevdiğim film 5. film. Yani The Empire Strikes Back. Eşinle beraber oyun oynuyor musun? Oynuyorsanız hangi oyunları oynuyorsunuz? Şimdilik hayır. Kendisi çok fazla oyunlardan hoşlanmıyor ama kapalı da değil. Yani bir ara şöyle bir Mario Kart oynattım. Çok beğendi yani, aslında güzel dedi. Ama şimdilik mesela ben zorlamadan veya teklif etmeden kesinlikle öyle şeyleri denemeye açık değil. Ama ileride biraz daha böyle belki eşimle oyun oynadım böyle clickbaitli falan başlıklı bir video gelebilir. İlk Nintendo keşfin ve oyunun hakkında biraz bilgi edinelim. Bu Nintendo serüveni nasıl başladı Selçuk Bey? Şimdi sene galiba 2006 olmalı. Yani üniversiteye başladıktan sonra aslında ben üniversiteye başlayana kadar adam akıllı oyun oynamıyordum. Yani oyun dönemim tamamen bitmişti. Bir 10 küsür senedir oyun oynamayan bir Selçuk vardı. Ha şu dışında, PlayStation kafelere gitme dışında sadece gidip PES oynardık, bu kadar. Roberto Carlos'u alır, forvete koyar. Roberto Carlos'u. Gor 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 gor. Sonra korneri çıkardık. Kornero Kikku. Bu gibi. Bu canlandırmalardan sonra gelsin sene 2006 gibi. Ya birazcık eski oyunlar araştırdım dedim. Ben eskiden Mario'yu falan çok severdim dedim. Resmen buradan yola çıkarak oyun konsollarını falan araştırdım. O ara PSP ve Nintendo DS vardı tabii ki. İkinci el bir Nintendo DS aldım. Yanında birkaç da oyun aldım. O şekilde başladı. Beyaz bir Nintendo DS Lite almıştım. Oradan bugüne kadar yavaş yavaş o oyunlara olan ilgi ve işte oyun oynama süresi artarak ilerledik. Bu videoluk bu kadardı. İlerleyen dönemlerde tekrar bir soru cevap yaparız. Zaten arada canlı yayınlar da yapıyorum. Orada da sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Ama böyle arada eğer hoşlanıyorsanız böyle video konsepti olarak da yapabiliriz. Şimdi sizlerden bir isteğim var. Beğendiyseniz like tuşuna basmanızı rica ediyorum ki YouTube beni daha çok öne çıkarsın. Diğer videolarda görüşeceğiz zaten. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay. Selçuk Gold ve üzeri üye olanlara desteklerinden ötürü çok teşekkürler.